Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Suriye'de tansiyon yeniden yükseliyor. Ateşkes açıklamaları, insani yardım koridorları ve diplomatik mesajlar ard arda gelirken sahada ve masada dengeler hızla değişmeye devam ediyor. Bir yanda Şam yönetiminin tek devlet tek ordu vurgusu, diğer yanda ABD cephesinden gelen sert uyarılar ve Kürt dosyasına dair net mesajlar. Peki ateşkes gerçekten kalıcı mı? Şam ile SDG arasında yürütülen müzakerelerde neden ipler bir kez daha gerildi ve ABD bu süreçte hangi pozisyonda duruyor? Tüm detaylarını bu videoda sizlere aktaracağız. Öncelikle Haseke ve Kobani'ye insani yardım koridoru kararı alındı arkadaşlar. Şam hükümeti tarafından konuyla ilgili adım atıldı. Suriye Savunma Bakanlığı ülkenin kuzeyinde kritik iki noktaya insani yardım koridoru açıldığını duyurdu. Açıklamaya göre bu koridorlar Haseke ve Kobani'ye yönelik olarak planlandı. İki koridor, ilk koridor Haseke Valiliği ile koordinasyon içinde Rakka Haseke yolu üzerinde Tel Barut köyüne kadar uzanıyor. İkinci koridor ise Halep Valiliği ile koordineli şekilde M4 karayolu üzerindeki Kobani yol ayrımında Nur Ali köyüne kadar açıldı. Bakanlık açıklamasında bu güzergahların yalnızca insani yardımların girişine ve acil insani durumların nakline tahsis edildiği vurgulandı. Yetkililer askeri ya da lojistik bir kullanımın söz konusu olmadığını özellikle belirtti. Bu adım sahada artan gerilim ve yer değiştiren güç dengeleri nedeniyle dikkat çekici bulunuyor. Ve diğer bir yandan insani yardım koridoru açıklamasının hemen ardından Şam yönetiminden bir kritik karar daha geldi. Suriye Savunma Bakanlığı Demokratik Suriye güçleriyle varılan ateşkesin 15 gün süreyle uzatıldığını duyurdu arkadaşlar. Konuyla ilgili açıklamada ateşkesin 24 Ocak 2026 saat 23.00 itibariyle geçerli olacağı belirtildi. Bakanlık bu kararın ABD'nin IŞİD mahkumlarını SDG hapishanelerinden Irak'a tahliye operasyonuna destek amacıyla alındığını vurguladı. Hatırlanacağı üzere 20 Ocak'ta Şam geçici hükümeti yalnızca 4 günlük bir ateşkes ilan etmişti. Bu karar Şam'da yapılan görüşmelerin sonuçsuz kalmasının ardından gelmişti. SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi ise ateşkes sürecine dair yaptığı bir açıklamada Kürt bölgelerinin korunması kırmızı çizgimizdir ifadelerini kullanmış ve diyalog çağrısını yenilemişti. Ancak sahadaki askeri hareketlilik ateşkesin kırılgan olduğunu bizlere gösteriyor. Ve diğer bir yandan son yapılan açıklamalarda özellikle Şam hükümeti kanadından yapılan açıklamalarda anlaşmaya uyulmadığı vurgusu da yapıldı arkadaşlar. Şimdi ABD kanadından yine Trump'ın politikalarına eleştiriler devam ediyor. ABD cephesinde Pompeo'dan sert bir açıklama geldi. Suriye sahasında yaşanan gelişmeler ABD'de de yankı buldu. Eski ABD Dışişleri Bakanı ve CIA Direktörü Mike Pompeo, Kürt müttefiklerle ilişkilerin sonlandırılmasına yönelik olası adımlara sert tepki gösterdi. Pompeo sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullanıyor. Kürt müttefiklerimize arkamızı dönmek hem ahlaki hem de stratejik bir felaket olurdu ifadesini kullandı. Pompeo'ya göre Kürt güçlerinin bölgedeki rolü yalnızca yerel değil, aynı zamanda ABD'nin ulusal güvenliği açısından da kritik bir öneme sahip. IŞİD'le mücadele ve bölgesel istikrar vurgusu açıklamanın merkezinde yer aldı. Pompeo ayrıca Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham'ın paylaşımını da alıntıladı. Graham, ABD Senatosu'nda Suriye'deki durumla ilgili iki partili güçlü bir ilgi bulunduğunu ve Kürtlerin korunması gerektiği yönünde ortak bir görüş oluştuğunu belirtti. Bu çıkışlar ABD içinde Suriye politikasına dair tartışmaların sürdüğünü gösteriyor ve Şam'dan SDG'ye rest geldi. Askeri yapı kesinlikle ve kesinlikle kabul edilmeyecek denildi arkadaşlar ve resmen bu konuyla alakalı net açıklamalar geldi. <clears throat> Gelişmelerin en dikkat çeken başlığı ise Şam yönetiminden geliyor. Suriye Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Muhammed Ahmet, SDG ile yürütülen müzakerelerde önemli bir geri adım atıldığını açıkladı. Ahmet, sahadaki dengelerin değiştiğini belirterek SDG'nin askeri bir yapı olarak varlığını sürdürmesine yönelik teklifin tamamen geri çekildiğini duyurdu. Daha önce Şam yönetimi SDG, Haseke, Deyrizor ve Rakka'da ortak komuta altında 3 ayrı tugay kurulmasını önermişti. Bu teklif kısmi askeri özerklik olarak yorumlanmıştı. Ancak Muhammed Ahmet'e göre bu seçenek artık masada değil. Yeni şart çok net. SDG bünyesindeki silahlı unsurlar birlik ya da tümen olarak değil, bireysel şekilde Suriye Arap Ordusu ve güvenlik kurumlarına entegre edilecek. Bağımsız bir askeri hiyerarşiye kesinlikle izin verilmeyeceği vurgulandı. Ayrıca Ahmet, SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye siyasi pozisyonlar önerdiğini de doğruladı. Haseke Valiliği, parlamento ve üst düzey devlet kadroları için isim önerme hakkı tanınabileceği belirtildi. Ancak bu görevlerin tamamı merkezi hükümetin hiyerarşisi altında olacak dedi. Yani merkezi hükümetin altında olacak ve merkezi hükümet ne uygun görürse, ne karar verirse o olacak deniliyor. Şam yönetimi Irak'taki Kürdistan bölgesi modelinin Suriye'de uygulanmasını kesin olarak reddedildiğini de açıkça ifade etti ve net bir şekilde bu ifadelerle son durumu aslında özetlemiş oldu. Şimdi diğer bir yandan önemli bir gelişmeleri yakından takip ederken entegrasyonla alakalı gelişmeleri sizlere aktardık. Özetlemek gerekirse Suriye'de ateşkes uzatıldı, insani yardım koridorları açıldı. Bu en önemli konu başlıklarından biriydi. Son günlerde hem Birleşmiş Milletler hem işte Türkiye'de DEM Parti bu konuyla alakalı açıklama yapmıştı. İşte diğer Avrupa ülkeleri de benzer açıklamalar ve çağrılar yapmıştı. Ancak masadaki siyasi ve askeri restleşme daha da sertleşti. Sert bir dil, sivri bir dil kullanılmaya başlandı. Şam yönetimi tek devlet, tek ordu çizgisini netleştirirken ABD cephesi Kürt müttefikler konusunda geri adım atılmaması gerektiğini savunuyor. Önümüzdeki günler ateşkesin kaderini ve sahadaki dengelerin hangi yönde şekilleneceğini belirleyecek bize. Gelişmeleri yakından takip etmeye devam edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de bu videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da sizlerden özel ricamızdır. Bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.